YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberim ve bugün sizlere elektrikli bisiklet tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Hangi bisiklet? Rks Skyjet Mx25 modeli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu cuma BİM'e gelecek bu bisiklet. İnce tekerlekli bir versiyon. Bu bisikletle ilgili birçok soru geliyor. Özellikle tanıtır mısınız Erol Bey? Nasıl bir bisiklettir? Alınır mı, alınmaz mı? Fiyat performansı nasıldır? Servis işlemleri nasıldır? Bunun gibi birçok soru geliyor bana arkadaşlar. O yüzden de bu videoyu oluşturma gereksinimi duydum. Şimdi bir 15 dakikalık yolum var. Kadro bisiklete geçeceğim. 15 dakikalık bir yolum var. Bisikletimizle beraber hem hareket halinde hem de bu bisikletin özelliklerini size bahsederek alınır mı, alınmaz mı, özellikleri nelerdir? Bunlarla ilgili bütün her şeyi size bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyin ve tüm detaylara vakıf olun. Şimdi özelliklerimize geçelim. Bu video içerisinde arkadaşlar katalogda olmayan birçok bilgiye vakıf olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Bütün konulara değineceğim bu bisikletle ilgili. Bisikletlerin genel olarak çalışma prensibi aynıdır zaten elektrikli bisikletlerin. Pedal sensörü var arkadaşlar bisikletlerde. Pedal çevirdikçe motor devreye giriyor ve kolayca kullanmanızı olanak sağlıyor. Şu anki benim gittiğim gibi. Şurada bir parmak tipi gaz kolu var gördüğünüz gibi. Buna basınca motor gibi de gidebiliyorsunuz. Bakın şu an bastım. Hiç pedal çevirmeden hareketimi sağlıyorum. Ama en çok yanılgıya düşülen konulardan birisini arkadaşlar söylüyorum burada. Normalde MX25 modeli de bu şekilde gelecek. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir pedal sensörü var. Ve sadece pedalı çevirdiğimiz zaman buradan sinyali beyne gönderiyor. Beyinden motora gönderiyor ve motor devreye giriyor. Yani el gazı yok. Alacağınız bisiklette de el gazı olmayacak. Bunu ne yapacaksınız? Daha sonradan bizlerden temin edebileceksiniz. Bu konuda da bana ulaşabilirsiniz. Bisikleti eğer almaya karar verirseniz, aldıktan sonra motor gibi de gitmek istiyorum diyorsanız parmak tipini benden sipariş verebiliyorsunuz ve size gönderim sağlıyorum. Bununla ilgili de zaten videolarım var. Onu da izlersiniz. En önemli konu bu arkadaşlar. Bu bisikletlerin çalışma prensibi sadece pedal çevirerek normalde gidiyor. Ama bu şekilde bir el gazı da alırsanız motor gibi de hareketinizi sağlayabilirsiniz. İlk kalkışınızı yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şu an ilk kalkışımı bununla yaptım, sonra pedal çeviriyorum. Zaten pedal çevirmek çok zevkli ve güzel bir iştir. Bu bisikletlerin en güzel yanı yorulmadan hafif tempoda spor yapmaktır arkadaşlar.
Gerçekten eğlenceli arkadaşlar. Bu bisiklet bende 2 yıldır var. 2 yılı aştı hatta. 2,5 yıl oldu. Gerçekten aşırı zevkli. Uzak noktalara çok rahat gidebiliyorsunuz. İsterseniz yavaş, isterseniz hızlı. Burada hız kademeleri var. Bu MX25'te de aynısı olacak. Bu tarz bir ekran. Burada artı, eksi ve kapatma tuşu. Burada menü ayarlarına falan girebiliyorsunuz. Normalde 250 watt standart bir motor var bu bisikletlerin arkadaşlar. MX25'in de motoru 250 watt. Bu 250 watt motor sizlere 25 km hız sınırı sunuyor. Türkiye standartlarında zaten 25 km hız sınırı var. Ama ekran ayarlarından bunu 35 km hıza kadar arttırabiliyorsunuz. İsterseniz 15 km hızla gidersiniz buradan hızlı düşürerek. Sadece pedal çevirirsiniz. İsterseniz de hızı arttırıp 5. kademede 35 km hıza kadar da çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an mesela çok hızlandı. 28, 29, 30, 32, 32 km hıza çıktık. Bu hız arkadaşlar yeterli mi? Şehir içerisinde yeterli olduğunu ben düşünüyorum. Hızlandırmak isteyenler oluyor tabii ki de, daha hızlı gitmek isteyenler, aradığını bulamayanlar olabiliyor ama sonuçta bunlar bisiklet. Amaç da zaten bir yerden bir yere yorulmadan gitmek, gezerek gidebilmek. Bu bisikletlerde bunlara gerçekten çok işe yarıyor bu tarz şeyler. Motor gücünden bahsettim arkadaşlar. 250 watt standart motoru var. Kolay kolay bozulmaz. Dişli sistemlidir. Eğer zorlanırsa, çok zorlanırsa dişliler kırılabilir. Sensörler arıza yapabilir ama bunlar kolay kolay olmuyor, onu söyleyeyim. Hani motor ömrü uzun mudur diye soranlar oluyor. Bu şekilde bilgi verebilirim. Onun dışında batarya gücüne gelelim. Batarya gücü bu tarz bisikletlerde genelde 10 amper ve 7,5 amper geliyor. Benim bisikletim 10 amper. Ortalama 25 ile 35 km arası gidebiliyorum. MX-25 modeli arkadaşlar 7,5 amper, 7,8 amper diye katalogda yazıyor. Ve 35 kilometre menzil yazmışlar. Arkadaşlar 7,8 amper bataryayla bu kadar kilometre yapamazsınız. Onu söyleyeyim. 35 kilometre yapamazsınız. Maksimum yapacağınız 20-25'tir. İnce tekerlekli de olsa bisiklet, hafif de olsa, sürtünmesi az da olsa, hani sürmede pedal desteği de verseniz o amper size en fazla 20-25 kilometre menzil sunar. Devamlı bisikletleri test ediyoruz. Kaç amperle ne kadar kilometre gider bunlarla ilgili bilgi sahibiyiz arkadaşlar. Size direkt bu şekilde bilgi verebilirim.
Peki bu kilometre bana yetmez. 20 kilometre bana yetmez. Benim daha fazla kilometreye ihtiyacım var derseniz ne yapacaksınız? O zaman da ekstradan yedek bataryalar yaptırabilirsiniz. Hemen bununla ilgili de bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bisikleti alanların birçoğu bana ulaşıyor bu konuda ve gerçekten memnunlar ki ben de görmüş olduğunuz gibi 2,5 yıldır batarya kullanıyorum. Ek batarya, yedek batarya şu şekilde. Burada arkadaşlar şöyle bir batarya yapıyoruz gördüğünüz gibi. LiFePO 4 çok uzun ömürlü, 3000 döngü sayısına sahip. Yani 10 yılla 15 yıl arasında gidiyor. Arka çantanın içerisine koyuyoruz. İstediğiniz kadar menzilinizi arttırabiliyoruz. Benimkisi 12 amper, 15 amper ve 18 amper gibi bataryalar var. Kendisi 10 amper. Bu 15 amper örnek veriyorum. 25 amper toplamda bir batarya gücüne sahip oluyor. Doğal olarak da menziliniz 50 kilometre ile başlıyor. 100 kilometreye kadar da çıkabiliyor. Tamamen isteğinize bağlı arkadaşlar. LiFePO 4 bataryalar hem performansınızı arttırıyor yüksek batarya gücüyle, yüksek voltaj gücüyle, hem de menzilinizi istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Yani menzilde sınır yok. Bisiklet zaten ucuz. 12.999 TL fiyatı. Bim'e geliyor bu cuma. MX25 için konuşuyorum. Alınabilir mi? En çok sorulan sorulardan birisi bu. Alınır mı, alınmaz mı? Alınır arkadaşlar. Her türlü iş görür. İnce tekerlekli versiyon. Kalın tekerlekli modeller kadar konforu belki yok ama yine de iş görüyor şehir içerisinde. MX-25'in amortisörü de yok arkadaşlar. Amortisörü olmadığı için, ince tekerlekli olduğu için şey olarak, konfor olarak bir tık aşağıda kalacaktır. Bunu söyleyebilirim. Ama iş görme bakımından işinizi göreceğini yine de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu fiyatlardan kalmadı. Fiyat gerçekten güzel ve 9 taksitli arkadaşlar. En büyük özelliği de, en güzelliği de bu. Yani piyasada hem bunu 12.900'e yani 13.000 liraya bulamazsınız. Hem de 9 taksitle alamazsınız. O yüzden eğer bulursanız kaçırmayın diyebilirim ben. Görüyorsunuz yani şu an kaç kilometre yapmışım. Yaklaşık 3 kilometre menzili yapmışım arkadaşlar. Nasıl geçtiğini anlamadım bile. Şimdi batarya gücünden bahsettik. Peki bataryanın ömrü ne kadardır? Bisikletin üzerinde gelen batarya arkadaşlar lityum iyon pil. Yani normalde kaliteli bir lityum iyon pil 1000 döngüye kadar idare eder. Yani bu da 3 yıl, 5 yıl, 7 yıl düzenli kullanımlarda, bilinçli kullanımlarda 7 yıla kadar götürebilir. Eğer dediğim gibi ek batarya da alırsanız çok daha uzun olur ömürleri. Çünkü bir onu bir onu kullanırsınız. Yolda da kalmazsınız. Ayrı ayrı kullanımlar oluyor bu ek bataryalarda.
And I don't really know what comes next.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test.
Kadro yapısına gelelim arkadaşlar. MX-25'in kadro yapısı çelik, şase diye yazılmış. Yani çelik yapılmış. Normalde alüminyum kadro tercih ediliyor bu bisikletlerde. Çünkü daha hafif olması, dayanıklılık olması bakımından alüminyum kadro tercih ediliyor. Ama çelik de sağlamdır. Hatta daha sağlamdır. Ama biraz ağır olduğu için ağır olur. Bu bisiklet de zaten 24 kilogram MX-25. İnce tekerlekli olduğu için katlanması, arabaya koyması, asansöre koyması, kaldırıp bir yerden bir yere götürülmesi, toplu taşımalarda kullanması kolay. O yönden de avantaj arkadaşlar. Hafif bir bisiklet istiyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz MX-25 modeline. Garanti koşullarından bahsettim arkadaşlar. Motor durumunu bahsettik. Batarya durumunu bahsettik. Bunlarla ilgili ekstradan bilgiler verdik. Bataryanızı artırabilirsiniz. Gaz kolu takabilirsiniz dedik. Bunlarla ilgili bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı da açıklamalar kısmından bırakıyorum arkadaşlar sizler için. Oradan bana ulaşarak sorular da sorabilirsiniz. Ayrıca yine YouTube kanalımda bu videomun altına da yorum yaparak ve beğeni yaparak bana destek verebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bu tarz videolar devamlı paylaşıyorum. Sizlere yardımcı oluyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmından sorularınızı bekliyorum. Sizlere yine yardımcı olacağım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.